Onu diyeceğim damlamada.
Buraya şey yapıyor, dur bir dakika.
Damla, onu dekara yazmış ya.
Abicim sor.
Ya dekar yazınca aynen ha.
Tamam. O bile
Hadi.
Yani üç uygulama sonra yok diyorsun hocam sinek.
Hocam bir daha anlat be.
Sezon boyunca.
İlk uygulamayı yaptın mı?
Evet.
Şimdi sinek yok. Doğru mu?
Tamam.
Doğru.
Kırdı.
İki gün sonra yapacağım, artık larva da yok. Çünkü ölmeden larva bıraktı.
Tamam.
Yumurtayı bıraktı.
Yumurtalar var.
Tamam. Bir üç gün geçince bir daha yaptın mı? O bakteri hep çoğalacak sezon boyu.
Tamam.
Zaten bir daha larva falan da olmuyor.
Al işte.
üç uygulamada
Allah'ım.
Sezon boyunu anlamadım ben, sezon boyuna.
sezon boyu üç uygulama so- sonra sezon boyu
Sezon boyu ne demek?
Sinek.
sinek olmayacak diyor yani.
Hangi aydan hangi aya kadar? Hangi sezon boyu ne?
Hazirana kadar olmayacak diyor yani.
Sor.
Ha, Hazirana kadar olmayacak.
Ee, bu Eylül Ekim mi?
Evet, Ekim bitti.
Tamam, Haziran'a kadar olmayacak.
Olmayacak diyor Hazirana kadar.
Tamam.
Hadi canım, yalan söylüyorsunuz biriniz. Hocam bir daha söyle bakayım. Bir daha yayın feste yayınlayacağım.
Eylül ya Eylül Ekim'i değil mi bu?
Feste feste. Evet.
E Haziran'da bitmiyor mu? E tamam, sezon o demek.
Bitti o.
Haziran'a kadar olmayacak.
Hazirana kadar olmayacak.
Üç sefer uyguladı.
Olmayacak.
Knockout olacak.
He?
Knockout.
Olmayacak.
AK Partili hoşuna gitti herhalde senin.
Hoşuma gitti.
<laughs> Yanına yandım adam hadi.
Gör diye. Ha, gör diye.
He.
Bir tarafta gör diye.
Tamam hadi bakalım.